Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is? Yeah, that's right. Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you say apple? Good job! Now we can make apple pie.
Merhabalar, eğer bunu görüyorsanız artık her şey çok geç olmadan bir şey yapmalıyız. Neden diye soracaksan bir süredir animasyon serilerin içinde bir şey var dese ilk kurban oydu. Ama herkesi tam öldüremedi ve sonra normale döndü ve siyah o artık hayatta değil ve fakir o da artık aramızda değil, o artık öldü ama sonra geri getirildi ve bu yaratık artık güçleniyor ve eğer onu durduramazsak Gaffur, Efe Berke ve Hank hepsi aynı kaderi paylaşacak. Onun adı onun adı Can.
Oh, az daha yakalanıyorduk. Biraz daha geç kalsaydım o aptal koyun adımı söyleyecekti. Her neyse. Ha bu arada sıradaki kurban bence Gaffur demişsiniz. Ama daha Gaffur'a sıra gelmedi. O yüzden Gaffur'u biraz bekleyebilirsiniz. Sıradaki Efe Berke. Ah ne kadar sevimli bir çocuk. Onu kötü biri yapmak çok kolay olacak.